Şu karşıya da bir tane gizli kamera yerleştirmenizi istemiştim. Yerleştirdiniz değil mi?
Yerleştirdik abi.
Güzel. Şimdi arkadaşlar bakın. Kamera şakası yaptığımızı asla hissettirmemeniz lazım. Gülmek yok. Ciddiyetinizi sakın bozmayın yoksa bütün emeklerimiz çöpe gider.
Sen hiç merak etme abi, hallederiz. Abi, kamera şakamızın ilk kurbanları geliyorlar.
Herkes işinin başına.
Şimdi biz buraya niye geldik Seyit'im?
Ha, Zeynom sen bilmiyor musun ki ben seni ne kadar seviyem ha? Evlilik yıl dönümümüzü unutacak kadar hıyar mıyım? O yüzden evlilik yıl dönümümüz için kebapçıda yer ayırtmışım.
Helal olsun sana sen çok iyi yapmışsın. Fatih hadi gidelim, dört ayak üstüne düştük, kebap yiyecek.
Ya Seyit, biz evlilik yıl dönümümüzü baş başa kutlasaydık daha iyi olmaz mıydı?
Tabii daha iyi olurdu Zeynom ama ne yapayım, e, kuyruk gibi yapıştı geldiler peşimizden. Allah'tan Fiko'yu ekmişim ha. Buna da şükür sıkıntı yok yani Zeynom.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulmuşuz. Heh, bu, bu masa iyi midir Fatih?
Ağam yesini bilir ha.
De geç o zaman hadi. Dur kız dur, sandalyeni ben çekeyim dur.
Selamünaleyküm.
Buyursunlar. Tekrar hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk toprağım. Şöyle ortaya karışık bir et getir ha. Ee, şey olmasın yani, çok olmasın ki şey olmasın.
Baş üstüne efendim. Bu arada sizleri tebrik ediyoruz.
Aa, çok teşekkürler. Bak Zeynom görüyor musun? Evlilik yıl dönümümüz olduğu için bizi tebrik ediyorlar.
Sağ olasınız.
Efendim hem onun için tebrik ediyorum hem de şanslı müşterimiz olduğunuz için hepinizi tebrik ediyorum.
Şanslı müşteri mi?
Evet, on bininci müşterimiz olduğunuz için bugün restoranımızda yemek, içmek her şey bedava. Yani müesseseden.
Oo. İyi, iyi o zaman. Bak bana bak. O zaman ne yap bilirsen mi? Masayı dona. Hiçbir şeyi esirgeme. Sen demin onu söylediğini de unut geçsin. Her şeyi bol bol yap.
Baş üstüne.
Ha, garson, Adana getir, Urfa getir, Ali Nazik getir, cırtlak kebabı getir ha.
Baş üstüne efendim.
Bak bütün mezeleri doldur tamam mı? Hadi göreyim sen. Bakma la öyle hadi.
Baş üstüne efendim. Efendim yalnız sizden küçük bir ricamız olacak. Sizlere daha iyi hizmet verebilmek için beş dakikalık bir anketimiz var. Sizi içeri alabilir miyiz?
Ee, tabii tabii ne demek canım. Ee, siz bir e, böyle beleş beleş yemekleri verirsiniz. Biz zaten ailecek beleşin hastasıyız. Ee, yani anket ne demek, bulaşıkları bile yıkarım ben ya. İnsanlık öldü mü?
Buyurun buyursunlar.
Geleyim.
Buyurun. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vay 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 vay. Ya kebapçılar artık böyle teknolojik mi olmuştur? Maşallah vallahi.
İsim neydi sizin?
Ee, ismim Seyit, Seyit Erdoğan.
Seyit Bey, beş bin lira kazanmak ister misiniz?
Beş bin lira mı? Ee, bir iş mi teklif ediyorsunuz? Ama benim işim var. Akasya Durağı'nda çalışıyorum. Çok şükür işimden de memnunum. Ama ek iş olarak yapabilirim. Ee, ne iş?
İş değil. Seyit Bey, biz burada kamera şakası çekiyoruz. Bizimle işbirliği yapıp masadakilere kamera şakası yapmamıza yardımcı olursanız beş bin lira kazanabilirsiniz. Ne dersiniz?
Wow, beş bin lira mı? Tabii olurum ya, niye olmayayım?
Şimdi bakın Seyit Bey, ben sizin kulağınıza şöyle ufacık bir kulaklık yerleştireceğim. Buradan size ne yapmanız gerektiğini tek tek söyleyeceğim.
He.
Eğer siz kabul ederseniz yapmanız gerekenleri şöyle burnunuza hafifçe dokunacaksınız, çaktırmayacaksınız ama.
Böyle yapma.
Siz benim her dediğimi yaptığınızda kazandığınız para otomatik olarak artacak. En sonunda da beş bin liraya alıp gideceksiniz.
Tamam bakalım, tamam.
Yalnız Seyit Bey, bunun bir kamera şakası olduğunu masadakilere söylerseniz, kaş göz hareketleriyle ima ederseniz diskalifiye olursunuz. Yani haberiniz olsun, kazandığınız para yanar.
Tamam ağam, e, sıkıntı yok. Sen yerleştir, tak. Haydi.
Tamam peki.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ağam ya, afiyet bal şeker olsun.
Neredesin Seyit ya? Ne kadar uzun sürdü bu anket.
Ee, ya Zeynep sorma. Anket bir uzundu, bir uzundu. Yüz tane soru vardı. Sanki dersin Y G S sınavı. Ee, Bakalım üniversiteyi nereye tutturacağım. <laughs>
Seyitçim beni duyuyor musun? Duyuyorsan burnunu elle. Güzel. Şimdi ilk aşama. Bunu yaparsan iki yüz elli lira cepte. Tamam mı? Senden birdenbire bağıra çağıra türkü söylemeni istiyoruz. Çekinmene gerek yok. Kebapçıdaki herkes bizim ekipten. Tamam mı? Bunu yaparsan iki yüz elli lira sende. Eğer kabul ediyorsan burnunu elle.
Diyarbakır güzel bağlar, hanım elurke, suları buz gibi çağlar, belal elurke, Ali Paşa mahallesinde hanım elurke, lurke oynar güzel kızlar, belal elurke, lurke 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 lurke, hanım elurke.
Bravo! Daha fazla, daha var, bağır!
Lurke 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 lurke, belal elurke, lurke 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 lurke, hanım elurke, lurke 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 lurke.
Seyit bağır, daha çok bağır.
Lurke, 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 hanım lurke, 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 belali lurke.
Seyit, oğlum kafayı mı yedin?
Bu oğlan kafayı yemiştir.
Seyitçim hiç hız kesmeden devam ediyoruz. Bunu da yaparsan beş yüz lira kazanacaksın.
Pavarotti'nin O Sole Mio'suna döneceksin birden. Türkçeyi bırakıp klasik müziğe geçeceksin. Sözleri bilmene gerek yok. Onun gibi bağır yeter.
Montunu söyle gide beline, o söylemiyor. Struntele zırto, struntele zırto.
<laughs> Harikasın.
Hay!
Toynağına kıymık batmış manda gibi ne bağırıyorsan camış, otur yerine, rezil olduk.
Bu oğlan iyicene kafayı yemiştir ha.
Ya yediği kebaptan oldu desem elini sürmedi.
Konuşma zırto.
Seyit sen ne yapıyorsun? Otursana. Delirdin mi? Herkes bize bakıyor.
Seyit'ciğim bravo, harikasın.
Sait oğlum iyi misin?
İyiyim ana, iyiyim. Hem de çok iyiyim. Şimdi bugün evlilik yıl dönümümüz ya. Ondan dolayı böyle içimde sevgi patlaması oldu. Böyle mutluluk patlaması olmuştur ha. Ondan dolayı böyle türkü söylemek istedi canım. Birden böyle ayağa fırlamak istedim. Bir de Pavarotti'nin şeysini de televizyonda izlemiştim. Oradan geldi aklıma yani ya. Çok büyük sanatçıydı Pavarotti. Allah rahmet eylesin.
Bana bakın. Gidince ilk işimiz bunu doktora göstermek olsun ha mi? Bunda bir şeyler var, kafayı yedi bu.
Ha Hüso gösterek.
Seyit'ciğim şimdi masadaki şalgamı alıp Hüso Ağa'nın başından aşağı dökmeni istiyorum. Bunu da yaparsan bin lira kazanacaksın. Kabul ediyorsan burnuna dokun.
Ağam, şalgam ister misin?
İsterim Seyit, isterim de bardak yok ki.
E zaten bardağa gerek de yoktur. Buyur.
Sait oğlum ey sen değil mi?
İyiyim ana, iyiyim. Sıkıntı yok.
Şimdi genç kızımız daha sakin bir tip. Abartılı tepkileri yok. Anne daha komik. Şimdi senden içerideki masaya gitmeni ve Hüso Ağa'nın sevgilisiymiş gibi davranmanı istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Seyitçim şimdi masaya bir arkadaşımızı yolluyorum. O ne derse onaylayacaksın. Bunu da yaparsan beş bin liraya alıp gideceksin. Kabul ediyor musun? Güzel. Gönderiyorum o halde arkadaşı.
Aa Hüso, ne haber canım?
Oo.
Hüso, bu avrat kimdir kucağına oturuyor?
Vallahi billahi tanımıyorum ben bunu Fatu.
Ay niye yalan söylüyorsun Hüso? Seyit, Hüso beni tanıyor değil mi?
Evet evet tanıyor. Ya, Hüso Ağa çok ayıp tanımamazlıktan geliyorsun ya. Allah Allah, tanıyor tanıyor.
Bak Seyit de hak verdi işte. Karın var diye beni tanımazlıktan geliyorsun öyle mi? Çapkın seni.
Ya vallahi billahi ben seni hayatımda ilk kez görüyorum. Sen ne diyorsun ya?
Hüso!
Son defa sorayım. Bu avrat kimdir?
Ben Hüso'nun sevgilisiyim değil mi Seyit?
Evet, evet.
Seyit sen ne diyorsun?
Hüso! Bu avrat doğru mu söylüyor?
Ya vallahi billahi iki gözüm önüme aksın yalan söyleyeyim Fato.
Biye yalan söyleme. Senin kafanı patlatırım. Benim üstüme gül koklarsın ha!
Ya Fato, Fato kurban olayım yapma ya.
Aney bu bir kamera şakasıydı.
Rezalet, rezalet. Resmen rezalet.